Ver. Canım kardeş. Ver bakayım. Ver. Abi ben...
Sağlaması amaçlanan birinci Göbekli Tepe Belgesel Film Festivali Şanlıurfa'ya, sanatseverlere hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Gönderilen onlarca e, belgesel yapılan ön elemelerden sonrasında e,
Göbeklitepe'yi ciddi bir noktaya getirdi. Klaus Schmidt'ten sonra Göbeklitepe'de neler yapıyoruz? Onunla ilgili bir iki noktaya değinip sözlerime son vermek istiyorum. Malumunuz kazıların, arkeolojik kazıların birkaç noktası var. Yani arkeolojik kazılar sadece kazılardan ibaret değil. Ortaya çıkardığınız, gün yüzüne çıkardığınız e, verileri e, bilimsel yayın yapmak gerekiyor. Artı bunları koruyup e, gelecek nesillere aktarmak gerekiyor. Yani ortaya çıkarmak kadar, belki ortaya çıkarmaktan daha çok onu korumak önemli. Klaus Schmidt'ten sonraki süreçte e, bakanlık olarak, kazı başkanlığı olarak bizim en önem verdiğimiz konu Göbeklitepe'nin korunması.
Yerleşik topluma geçmesiyle başlar. Neolitik olarak adlandırılan bu dönem, çok tanrılı inançların şekillendiği ilk tapınakların da yükseldiği dönemdir. İnsanlık tarihinin tapınma kültürünün yeryüzündeki ilk örneği olan on iki bin yıllık Göbekli Tepe'nin yükseldiği Harran Ovası, sahip olduğu bu köklü damarı hiç yitirmemiş olmalı ki aynı topraklar günümüze değin gelen başka görkemli mimari biçimlerin, zengin kültürlerin yurdu olmuştur.
Kusura bakmayın. E, hayatımın altmış yaşına geldim. <clears throat> En önemli gününü yaşıyorum. Çünkü benim şuramda bir ukteydi. Başka bir ile gittiğim zaman bu tür aktiviteleri gördüğümde kültürün ve medeniyetin beşiğinde niye böyle bir şey yok diye hep sorgulamışımdır kendi kendime. E, bir kentin kalkınmışlığı sosyo-kültürel yapısıyla ölçülür. E, o açıdan bu gece e, tarihe bir nokta düşüldü. Sizler de bu noktaya şahit oldunuz. Bir şerh düşüldü. Bu çok önemli bir şeydi benim için. Bundan sonra Urfa'm inşallah büyük platformlarda bizim de bir festivalimiz var. Bizim de bir sinema festivalimiz var. Bu duyguyu bana yaşattığınız için size teşekkür ediyorum başkanım. Size teşekkür ediyorum değerli Urfa halkı. Vallahi Urfa, Urfa her şeye değer. Bu duyguları yaşattığınız için sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Hayatımın en mutlu gecesini yaşıyorum. Rabbim inşallah mezara gitmeden devamlı gösterir. Çok teşekkür ediyorum, saygı duyuyorum herkese.
İşte geçtiğimiz günlerde Davos'ta Göbekli Tepe ele alındı. Demek ki çıkış yolumuz, hareket noktamız doğruydu. Biz bunu tarihe bir kayıt olarak ve ayrıca her şeyin bir ilki vardır. Bir niyetimizi ortaya koyduk. Bundan sonrasında Sayın Handan Öztürk Hanımefendi'nin ve o arada bizim Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüzün, Basın ve Halklarla İşler Müdürlüğümüzün Handan Hanım'dan aldığı tecrübe ile bundan sonrası daha iyi olacaktır. Ben şimdiden ilan etmek istiyorum. Bu geleneksel hale gelecektir. Nasıl Altın Koza, Altın Portakal varsa Göbekli Tepe Film Festivali de devam edecektir. Şimdiden gelecek senenin ödül töreninin Nisan ayının ikinci haftasında, yani on bir Nisan'a denk gelecek bir tarihte yapılacağını şimdiden ilan ediyorum. Bu arada katılan yarışmacılarımıza ve katılmak isteyen gençlerimize şimdiden ilan ediyorum. Şimdiden iyi hazırlansınlar. Bu yarışmada bizim jürimizi üstlenen Sayın, ben hepsinin bütün sıfatlarını bir tarafa bırakarak sadece isimleriyle zikretmek istiyorum. Sayın Mehmet Atilla Maraş Beyefendi, Sayın Ayşe Gövder Hanımefendi, Sayın Handan Öztürk Hanımefendi, Sayın Tarık Tufan Beyefendi ve Sayın Hasan Özgen Beyefendi bu işte jüriliği yaptılar.
Ben jüri üyelerinin ve tüm kamuoyu önünde onu söylüyorum. Halen ben jüri üyelerinin sonucunu öğrenmemişim. Jürinin çalışmalarına da katılmamışım. Adalet böyle olur. Bizim herhangi bir şekilde bu, bu değerlendirmede dahlimiz yoktur. Ve jüri üyelerimiz de buradayken ben onu özellikle zikretmek istiyorum. Yalnız bir hususu özellikle belirtmek istiyorum. Birincisi, festivalin eğlence kısmı bölgemizde yaşanan olaylar nedeniyle şehitlerimizin aziz hatırasına hürmeten iptal edilmiştir. Ama dörtlü değnek oyunumuz kayıt altına alınmıştır. İnşallah ülke olarak sevineceğimiz, ülke olarak mutlu olduğumuz günlerde o dörtlü değnek oyununu siz değerli zevatla birlikte inşallah birlikte seyredeceğiz. Ve bir hususu daha arz etmek istiyorum. Bu belgesel film yarışması. Belgesel film yarışması sessiz olur, ciddi olur. Bunda sokakta dolaşan sanatçılarımız olmaz. Onun için şehre bir hareket gelmez. Bu sessiz ve ciddi çalışmanın inşallah ileride tüm dünyanın duyacağı bir çalışma haline dönmesini canı gönülden arzu ediyoruz. Bu belediyenin işi midir diye eleştirenlere şimdiden cevap veriyorum. İnsana hizmet etme noktasında, geleceği inşa etme noktasında, gençlerimizin güvenli bir beldede mutlu, mutlu bir şekilde yaşamaları noktasında bize vazife olmayan hiçbir iş yoktur. Bütün işler bizim vazifemizdir. Hizmet ederken bir hususa bir cümleyle değinip ondan sonrasında huzurlarınızdan ayrılacağım. Biz simsiyah, kapkara ciltler içerisindeki mevzuatlara mahkum olmayacağız. Biz mevzuata hakim olacağız. İnsanlarımızın gönüllerine hizmet etmeye, insanlarımıza hizmet etmeye kendimizi mahkum hissediyoruz ve kenarı Dicle'de bir kurt kasa koyunu sorar adli ilahi Ömer'den onu diyoruz. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Daha sonrasında inşallah film yarışmamızın sonucunda dereceye giren kardeşlerimizle birlikte sahneye alacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ama tabii ki ülkemizin, biraz da bölgemizin durumu coşkuyu azaltıyor. Hepimiz bunun farkındayız. Ama çok önemli bir çalışma. Neden önemli bir çalışma? Bir tarihi mekan, bir kültürel mekan, bir inanç merkezi, bir toplumun değeri ne kadar önemli olursa olsun bunun tanıtılması da bu kadar önemli. Eğer siz Şanlıurfa olarak, il olarak dünya mirasının birçok dünya mirasını bünyenizde barındırıyorsanız, işte Şanlıurfa'nın çekim merkezi olabilmesi noktasında bunların tanıtılması önemli. Bu anlamda ben tüm ekibi kutluyorum. Emek veren herkesi, jüri üyesinden yönetmenine, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüzün tüm personelini, tabii ki başkanımızın şahsında hepsini tebrik ediyorum. Urfa'nın bereketli topraklarına hayat verip bir yaşam akışını belirliyorsa, Fırat'ın bizim için ne kadar önemli olduğunu anlamamız gerekiyor. Eğer dünya insanına yön veren, ümmetleri tarih nezdinde yer bulmasını sağlayan peygamberler şehri ise Şanlıurfa, Eyüp Peygamber sabrıyla sınanmışsa, Halil İbrahim Peygamber sofrasıysa, sofrasıyla, cömertliğiyle, dostluğuyla bu şehirde yaşam bulmuşsa, işte bunların sahiplenmesi, tanıtılması Şanlıurfa için o kadar önemlidir. Halfeti suyla buluşan bir tabiatsa, Siverek Karaca Dağı'yla, toprağıyla, orada yetişen ürünleriyle, kayak merkeziyle, yetişen bilim adamlarıyla Şanlıurfa için bir değerse, tanıtım bunun kadar önemlidir. Mozaikler emek sonucu tarihten gelen insanların iz bırakması adına önemliyse, Halepli Bahçe'ye bizim öyle bakmamız gerekiyor.
Saygıyla selamlıyorum. Evet, ben ben de aynı kanaatteyim. Şanlıurfa'nın çok şeyi var. Ta binlerce yıldan alıp getirdiği, biriktirdiği, üst üste koyduğu, zenginleştirdiği, güzelleştirdiği muhteşem hazineleri var. Hepsi birbirinden kıymetli. Başta Peygamberler şehri, tarih şehri, kültür şehri, sanat şehri.
Tarım şehri, dünyada belki de ilk defa buğdayın ehlileştirildiği ve ekildiği, tarımla beraber medeniyetin yükseldiği muhteşem bir coğrafya. Ama geliyoruz, yıllık turizm ziyaretçi sayısı yedi yüz binde takılıyoruz. Niye? Yani bu kadar güzellik yoksa birbirimize mi, birbirimizi mi dolduruşa getiriyoruz? Böyle mi? Yoksa gerçekten çok şeyimiz var ama yedi yüz bin kişi niye? Buradaki açmaz şu değerli hemşehrilerim. Bu hazineleri, bu güzellikleri, bu muhteşem yapıtları bizim turistin kullanabileceği, gelen ziyaretçinin rahatlıkla gezip güzel anlar geçireceği bir hale getirmemiz lazım. Bir tane örnek vereyim. Harran. Harran'da çok şeyimiz var. Gidiyorsun ne var? Toz duman. Bir turist nerede, ne oturacak, ne yapacak, nerede yemek yiyecek var mı? Harran'ın kümbet evleri muhteşem. Harran harabeleri muhteşem. Harran Üniversitesi'nin kalıntıları muhteşem ama turist nereye gidecek, ne yapacak? Şimdi o gözle bak. Biz kendi gözümüzle bakıyoruz olaylara. Urfalı gözüyle. Ya gidiyor, sabah çıkıyorsun, gidiyoruz Harranizade'yi ziyaret ediyoruz Evliyaullah'ta. E oralarda bir dolaşıyoruz, dönüp Urfa'ya geliyoruz. Öyle değil. Turist buraya geliyor. Yani bizim yapacağımız çalışma birincisi şu. Bu eserleri, bu güzellikleri turistin, ziyaretçinin, misafirin kullanabileceği hale getirmektir. Onun için son yıllarda yapılan çalışmaların özü, ana noktası budur. Benim kanaatim. Birinci aşama bu. İkinci aşamada bunu tanıtmak. Ama doğru e, enstrümanlarla tanıtmak. Bakın bu çok önemli bir şey. Tanıtım için bir sürü şirketler, firmalar var. Hepsi bir şekilde işte biz şehrimizi tanıtmak istiyoruz diye size gelirler. Bir sürü uygun, münasip bir enstrümanınız olması lazım. Büyükşehirimizle beraber bu anlamda Mart'ta e, büyük şehirlerde, Ankara ve İstanbul'da bir atağımız var. Sayın Başkanımızla beraber, Eyüp Çiftçi ile beraber e, bir program hazırladık. Bir bütçe hazırladık. Bunun içine T S O da dahil, turizmcilerimiz de dahil. Ankara ve İstanbul'da billboardlar kiralandı. Büyük internet sitelerinde bannerlar olacak. Ben inanıyorum ki yani e, şeytanın bacağını kıracağız. Şeytanın bacağı da çok kalın her zaman. Güç oluyor kırmak ama bu sefer kıracağız inşallah, inanıyorum.
Bütün bunlar hepsi hoş güzel. Ama en önemli nokta ne biliyor musunuz turizmde? En önemli nokta. O şehir, şehrin insanı şehrini sevecek. Biz Urfa'ya yeteri özeni, sevgiyi, alakayı göstermezsek şundan emin olun. Her şehrin bir aurası vardır, enerjisi vardır. Eğer biz bu sevgimizi, dikkatimizi, itinamızı o şehre göstermezsek hiç kimse göstermez. Biz o kıymeti vermezsek Urfa'ya, emin olun hiç kimse kıymet vermez. Bu işin bütün bu işte yatırımlar, tanıtımlar, efendim gösterimler filan, bunların anlamlı ve değerli olabilmesi için, geriye dönüşü olabilmesi için o şehrin sakinleri şehrini sevecek. Şehrini sevmek ne demek? Herkes şehrini sever. Tabii ki Urfa'yı seviyoruz ama sevginin bir gereği vardır. Onu göstermek zorundayız.
Başkan Yardımcısı Kadir Çobur'u sahneye davet ediyorum. Ee, üçüncü olan eserlerden Ufuk Can Uludağ ödülünü takdim etmek üzere. Evet, aramızda değil galiba.
Yok, alacaksınız.
Alacaksınız.
O zaman
Alacaksınız, ödülünüzü alacaksınız. Peki. Evet Özlem.
İlhami Günbey'i davet edelim ödülünü vermek üzere. Kendisi E U B F Başkan Vekili.
Evet, böyle küçük bir değişiklik yapalım. Hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz. Birkaç cümleyle duygu, duygularını rica edeceğiz.
Evet, aslında bayağı heyecanlıyım. Ee, daha önce katıldığım bir kısa film yarışması vardı. Onun için aradılar ve üçüncü oldunuz, tebrik ederim deyip kapattılar. <laughs> Onun için heyecanlanmaya bir fırsat bulamadım. Ama şimdi gerçekten heyecanlıyım. Ee, özellikle Alacahan'la ilgili bir şey, birkaç kelime söylemek istiyorum.
Birkaç cümle rica edelim senden.
Evet, eski adı Alacahan olarak geçiyor. Ee, herkes Gümrükhanı olarak biliyor. Ee, tabii bu yargı kırıldı şu an. Herkesin e, gidip bütün turistlerin mutlaka uğrayıp bir çay içtiği bir merkez ve onun doğal kültürel yapısını hala e, içine sindiriyor, içine çekiyor. E, yüz yıl önce, bundan yüz yıl önce, yani yıllarca önce de aynı görevi görüyordu ve e, şimdi de aynı görevi görüyor. E, filmimizde zaten ayrıntıları izlediniz. E, gerek hacca gidenler olsun, gerek e, kervanlar olsun, her daim burada bulundu. İnşallah e, bizim kısa film festivalimizin de böyle ömrü uzun olur diyeyim.
Evet.
E, fazla laf uzatmayayım.
Konuklarımızdan birini aldık. Evet. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şöyle alalım sizi de.
Aramızda bulunmayan misafirlerimiz var. Onlar ayrıldı. Daha önce vermiş olduğumuz isimlerden dolayı arkadaşlar bazen hatayen isimleri çağırıyorlar.
Şimdi
Birazdan düzelteceğiz. Ben kardeşime hediyesini kendim takdim etmek istiyorum.
Evet, biraz duygu ve düşüncelerinizi alalım işin aslı.
Ee, Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Asbab Gecesi aslında bir kültür mozaiği. Şanlıurfa'nın dört yüz beş yüz yıllık evvel olan kültürünü biz bu belgeselimizde aktarmak istedik. Ne kadar başardık, e, jürimizin takdiridir. Daha önce setteki tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Başta Yunus Emre Orhan arkadaşımıza ve e, burada oturan anne babama ve arkadaşlarıma, kardeşlerime çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Çok teşekkür
Yani o damadın elbisesinin giyildiği gece Urfalılar ona Asbap gecesi.
Çakırın hakkıyı, giydirin sakoyu, çakırın hakkıyı, giydirin sakoyu. Mübarek olsun benim geline güvegi.
Ayhan liseyi Gaziantep'te okudu. iki bin sekiz yılında ilk kısa film çalışması Gidenler ve Kalanlar'ın senarist ve yönetmenliğini yaptı. iki bin on bir yılında ise Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Sinema Genel Müdürlüğü'nün senaryo geliştirme desteğini Sınır adlı projesi için aldı. Tebrikler.
ateşten suya diyor ama çalışmasıyla ilgili neler düşünüyor bakalım. Geçmişe hürmet mi diyelim, suya minnet mi diyelim, sabra niyet mi diyelim diyor. Ne dersek diyelim, Urfa uygarlıkların, dinlerin, insan tarihinin ve birikiminin üç köşe teşkilidir. Nemrut ateşinin suya dönüştüğü Balıklıgöl efsanesinde, İbrahim mağarasında, peygamber kıssalarında, yazıtlarda, figürlerinde harmanlanmış bir insanlık kültürü kuşatacak ruhunuzu diyor. Bu kadim yerleşkede mistik bir yolculuğa çıkmanın yanında tarihle karşılaşacaksınız diyor. Hem çalışması hem de Urfa ile ilgili. Evet, ödülünü takdim edecek Siverek Belediyesi Başkan Vekili Doğan Kanlıbıçak'a takdim ediyor buraya.
Hikayeyi derli toplu bir biçimde anlatması ancak bu konuda birçok örneğin bulunmasından ötürü farklı bir hikaye, dil ve duygu yaratması tavsiyesi ile ilk ikincilik ödülünü alan filmimizi açıklayacağız.
Ben evet açıklayacağım. Ee, şöyle bakıyorum, gerçekten heyecanlı bir an.
Evet, aslında bir ipucu da verebilir miyiz dersin?
Vermeyelim çünkü ipucunu verirsek açığa çıkacak kimin olduğu. Ee, buraya gelince söyleyelim.
Evet.
Belki yorumlarımızı, eleştirilerimizi buraya gelince yapalım. Kehribar diyeceğim. Sultan Asar'ın yönetmenliğini yaptığı belgesel çalışması. Evet. Sultan Asar kimdir? Devam edelim.
bin dokuz yüz seksen bir Kahramanmaraş Elbistan doğumlu Asar, Harran Üniversitesi Radyo T V Yayıncılığı bölümünü okudu. Mezuniyetinin ardından Güneydoğu Anadolu bölgesinde tanıtım filmleri, belgesel ve kısa filmler çekti.
Usta'nın atölyesinde kehribar taşından tesbih yapılışı, tesbihin çeken insanlar üzerindeki manevi etkileri, bir tesbih koleksiyoncusu Mehmet Uçar'ın yıllardır süregelen bu tutkusunun hikayesi ve Güneydoğu'da Gevende adıyla adlandırılan sokak sanatçılarının yer aldığı belgeseldir diyor Kehribar.
Teşekkür ederim.
Yani. Tebliğ olmasa belki de çoktan gitmiştim. Subhanallah bihamdihi, subhanallah azim, estağfurullah. Abone diye çekti mi o diye değilse diye sınırsız diye kısmet verir diye.
Osmanlı sisteminden devam eden tek atölyedir bizimki.
Evet.
Ya işte babamızdan kalan işte babamız da yani zamanında çektiydi.
Bu anlamda ilk ismi açıklayacağım. Jürimiz, evet.
Öncesinde jüri notunu aktaralım istersen.
Evet, jürimizin notunu aktaracağız. Jüri, jürimiz iki isme ödül vermeyi layık gördü. Bu anlamda ilk isim için jürinin notu şu şekilde: kadın dünyasına girmesi, kendi özgürlük alanları içinde kendi imgelerini yaratmasının altını çizmesi ve bölgenin çok dilli yapısına temas etmesinin yanı sıra belli bir anlatım düzeyi yakalaması, bunun yanında daha etkili hikayeleme dili yaratması gerekliliğini de hatırlatarak Berk Dövme Ahmet Bikiç.
Evet, alkışlıyoruz. Ahmet Bikiç birinciliği paylaşan isimlerden birisi. Dep yani dövme çalışmasıyla.
Uzun süre fotoğrafçılık ve kameramanlık yaptı. Mardin Kent Sinema Evi'nde sinema eğitimi aldı. iki bin on yılında İstanbul Kültür Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi İletişim Tasarımı bölümünü bitirdi. Aynı fakültede yüksek lisans yaparak Ar Ge bölümünde çalışmaya başladı. Yönetmenin birçok görüntü yönetmenliği yaptığı yapım mevcut.
Peki dövme çalışmasıyla ilgili ya da bir diğer ismi, yöresel ismi dep çalışmasıyla ilgili neler düşünüyor, neler söylüyor paylaşayım. İnsan doğada olup bitenleri anlayabilmek için her zaman çaba harcamış ve kavrayamadıklarını sembollere dönüştürerek onlara somut bir anlam yüklemeye çalışmıştır. Toplumlar yazının varlığından çok önceleri işaretleri, resimleri ve sembolleri kullanarak kendilerini ifade etmişlerdir. Ve çok teşekkür ediyoruz. Birkaç ve çok teşekkür ediyoruz. Birkaç
E, ama öncesinde e, sinema bir ekip işidir. E, sette yanımda olan ekibimin de şu anda sahnede olması gerektiğine inanıyorum. Ekip arkadaşlarım burada, onları davet edersek yanımda istiyorum açıkçası ödülle birlikte.
Evet, şöyle çok kısa alabiliriz sizleri de e, en azından evet, isimlerini de söyleyebilirsiniz, en azından siz paylaşın.
Çünkü e, e, Nagihan Çakar filmin yapımcısı, e, da akademisyen ve e, rehberlik yaptı bize.
Kimler? Evet. Evet, tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Buna kış istiyoruz. Beğendik.
Makaç ben bilmem. Şimdiki kızlar biliyor. <laughs> شنو هذا مطرف، هذا مراة، هذا فريج، هذا دوار، هذا آه كل شكل شكل. آه. وحين شيء ثاني عين هالشكل. اي اي مثل النجم. اي اي هذا هلالي، هلالي هلالي كل.
Karadır kaşları da yay eləmişler, kirpik yüzünde pay eləmişler, pay eləmişler. Duydum o naz yarda pay eləmişler, pay eləmişler, aman aman.
On beş yaşındaydım, anam buralarımı döktürdü. Beş iğneden döktük. Dedim anne niye dökürsen dedi, moda kızım dedi. Ha. Moda dedi, bu dedi, yani herkes dedi dökebilir dedi, şey, güzellik için. Dayım kendine döküştü, niye döktü, niye haram etti Mahsum'un özünü? E dedi zarar yok dedi, dökün dedi, iyidir dedi. Ha, güzelliğine yakışsın. Ha, o zaman döktüler. Ne yapayım? Ben de uşaktım, anlamadım. on beş yaşındaydım. Sevdik valla pişman olmadık. Ha.